Sevgili gençler merhabalar. 6. sınıf matematik ders kitabının 56. sayfasında bulunan alıştırmaları cevaplandıracağız. Birinci sorumuzda aşağıdaki dikdörtgenler içinde yazan doğal sayıların ortak bölenlerini bularak bu bölenlerden daire içinde olanları işaretleyiniz denilmiş. Bir sayının böleni ile çarpanı aynı şeydi. Biz 12'nin çarpanlarını bulalım. 16'nın da çarpanlarını bulalım. Bunlardan ortak olanlar ortak bölenler olacaktır. Çarpımları 12 olan sayılar 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, bir de 3 çarpı 4'ümüz bulunuyor. Çarpımları 16 olan sayılardan 1 çarpı 16, 2 çarpı 8, bir de 4 çarpı 4. Bir tanesini yazmamız yeterli. Burada ortak olanlarımız 1'ler, 2'ler, 4'ler. Başka da ortak çarpanımız bulunmuyor. O zaman bunları işaretleyelim. 1, 2, bir de 4 olacaktır. İkinci sayımızda 25 ile 45 bulunmakta. Çarpımda 25 olan sayılar 1 çarpı 25, bir de 5 çarpı 5. Çarpımlar 45 olan sayılar da 1 çarpı 45, 3 çarpı 15, 5 çarpı 9'umuz bulunuyor. Bunlardan birler ortak, beşler ortak. Başka da ortak çarpanımız olmadığından 1 ile 5'i işaretleyeceğiz. Şu şekilde 1 ile 5. Burada da 36 ile 54'ün ortak çarpanlarını bulalım. Çarpımları 36 olan sayılar 1 çarpı 36. Nokta işareti çarpım yerine kullanılıyor. 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, bir de 6 çarpı 6. Çarpımları 54 olan sayılar da 1 çarpı 54, 2 çarpı 27, 3 çarpı 18, 4 çarpı olmuyor, 5 olmuyor, 6 çarpı 9. Başka da olmuyor. Buradan ortak olanlar 1'ler, 2'ler, 3'ler, 4 bu tarafta yok, 6'lar, 9'lar, bir de 18'ler olacak. Buradan baktığımızda 3 bulunuyor. 12 diğer tarafta yok. 18 ikisinde de bulunuyor. 6 ikisinde bulunuyor. 27 burada var. Burada olmadığı için ortak bölen olmuyor. Bunları da işaretlediğimizde 3, 18 bir de 6 olacaktır. İkinci sorumuzda aşağıdaki dikdörtgenler içinde yazan doğal sayıların ortak katlarını bularak bu katlardan daire içinde olanları işaretleyiniz. Şimdi biz 6'nın katlarını yazalım. Yani 6'şar sayacağız. 6, 12, 18, 24, bu şekilde 30 şeklinde gidecek. 8'in katlarını da yazdığımızda 8, 16, 24, 32, 40 şeklinde gidecektir. Burada ortak olan katlara baktığımızda 24 olacaktır. En küçük ortak katımız 6 ile 8'in katları demek ki 24'er 24'er gidecektir. 24, 48, 72, 96 şeklinde baktığımızda 24 bulunuyor. 72 de bulunuyor. Yani burada hem 6'nın hem 8'in ortak katı olması lazım. 96 da bulunuyor. 42 bulunmuyor çünkü 6'nın katı ama 8'in katı değil. Sayılarımız 24, 72 bir de 96 olacaktır. Burada 10'un katlarını yazdığımızda 10, 20, 30, 40, 50 şeklinde sonsuza kadar gidecek. 15'in katlarını yazdığımızda 30, 45, 60, 75 şeklinde gidecek. Şurada ortak kata baktığımızda 30'lar ortak. En küçük ortak kat 10 ile 15'in ortak katları da 30'lar gidecektir. 30, 60, 90, 120, 150 şeklinde gidecektir. Burada baktığımızda 60 sayısı bulunuyor. 120, yani 30'un katlarını alacağız. 50 olmaz, 80 olmaz, 70 de olmaz. Bu iki sayımızın ortak katı 60 ile 120 olacaktır. C'ye baktığımızda 12'nin katları 24, 36, 48, 60 şeklinde gidecektir. 18'in katları da 36, 54, 72 şeklinde sonsuza kadar gider. Burada ortak katımız 36. 12 ile 18'in en küçük ortak katı 36 olduğunda 12 ile 18'in ortak katları 36'nın katları şeklinde gidecektir. 36, 72, 108, 144 şeklinde sonsuza kadar gider. Buradan baktığımızda 108 bulunuyor. 36 var. Sonrasında 72, 90 olmaz. 48 de olmaz. Sayılarımızı işaretlediğimizde 108, 36 bir de 72 olacaktır. Üçüncü soruda aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. İki doğal sayının katlarından ortak olanlara bu doğal sayının ortak katları denir. Bu ifade doğrudur. Az önce yaptığımız işlem ortak olanlar ortak katlardı. 9 doğal sayısı 188 ve 378 doğal sayılarının ortak bölenidir. Şimdi baktığımızda bir sayının 9'a bölünmesi için rakamlar toplamının 9'un katı olması lazım. 8 ile 1'i topladık. 9, 8 daha 17.
17 sayısı, yani bu sayının rakamlar toplamı 9'un katı olmadığından ortak katı değildir. Yani ortak böleni olmaz. Bu ifade yanlıştır. Diğerine baktığımızda 3, 7 daha 10, 18 bu 9'un katıdır. Bu 9'un katı değildir. Onun için 9 doğal sayısı ortak bölen değildir. Sıfırdan farklı iki doğal sayının ortak bölenlerinin en küçüğü her zaman 1'dir. En küçük ortak bölen sıfırdan farklı iki doğal sayının ortak bölenlerinin en küçüğü her zaman 1'dir. Az önce burada 12 ile 16'dan mesela 1 çarpı 16, 1 çarpı 12 en küçük ortak bölenimiz 1. Burada da en küçük ortak bölenimiz 1. Burada da 1. Sıfırdan farklı iki doğal sayının ortak bölenlerinin en küçüğü her zaman 1'dir ifadesi de doğrudur. İki doğal sayının bölenlerinden ortak olanlara bu doğal sayıların ortak bölenleri denir. Bu ifade de doğrudur. İki doğal sayının ortak katlarının en büyüğü bu doğal sayılardan birine eşittir. Bu ifade yanlıştır. Birine eşit olmak zorunda değildir. Mesela az önce 12 ile 18'in ortak katının en küçüğü 36 idi. Burada ortak katların en büyüğü sonsuza kadar gider. Melek yandaki kumaşları eşit uzunlukta hiç artmayacak şekilde parçalara ayıracaktır. Buna göre bir parçanın uzunluğunu santimetre cinsinden kaç farklı doğal sayı değeri alabileceğini belirleyiniz. Şimdi iki tane kumaşı eşit uzunluktaki parçalara bölmek için 60 ile 72 bölen bir sayıyı almamız lazım. Yani burada 60 ile 72'nin ortak bölenlerini almamız gerekiyor. 60'ın bölenlerini bulalım. 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, burada 5 çarpı 12, 6 çarpı 10, 7, 8, 9, 10 çarpı 6 yazsak aynı şeyi yazarız. Burada da 72'nin çarpanlarını yazalım. Çarpanları 72 olan sayılar çarpan bölen aynı şey 2 çarpı 36, 3 çarpı 24, 4 çarpı 18, 5 olmuyor, 6 çarpı 12, 7 olmaz, 8 çarpı 9. Şimdi ortak bölenlerimiz 1'ler, 2'ler, 3'ler de ortak, 4 ikisinde bulunuyor, 4'ler ortak, 5 72'de yok, 6 burada var, şurada da var. Daha sonra 10 diğerinde yok, 12 ikisinde de bulunuyor, 12 olabilir. 15 diğerinde yok, 20 yok, 30 yok, 60 yok. Bir parçanın uzunluğunu santimetre cinsinden kaç farklı doğal sayı değeri? Ortak bölenlerimiz 1, 2, 3, 4, 6, bir de 12 olduğundan kaç farklı doğal sayı değeri? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 6 farklı doğal sayı değeri vardır. Doğal sayı Doğal sayı değeri vardır. Sonraki sorumuza baktığımızda Orhan bir paketteki misketlerin sayısının 80'den fazla olduğunu ve hem dörder dörder hem de altışar altışar sayabildiğini görmüştür. Buna göre bu paketteki misket sayısının en az kaç olabileceğini bulunuz denilmiş. Şimdi dörder dörder sayabiliyorsak 4'ün katı, 4'ün katlarını alalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24 bu şekilde sonsuza kadar gider. Altışar altışar da sayıyorsa 6'nın da aynı zamanda katı 6, 12, 18, 24, 30 şeklinde gidecektir. Burada hem 4'er hem 6'şar sayıyorsa misket sayısının 6 ile 4'ün ortak katı olması lazım. Yani burada 12 olabilir, 24 olabilir. Sonrasında 12, 24, 36 yani 12'nin katları şeklinde gidecektir. Bu şekilde 12'şer saydığımızda 80'den fazla olduğu için 80'i geçen 12'nin ilk katı olan sayıyı alacağız. 48, 60, 72, 84. Bak 80'i geçen ilk katımız neydi? 84. Misket sayısının en az kaç olabileceğini bulunuz denilmiş. O zaman 84 olabilir. Sayfa 57'de ölçme değerlendirme sorularına geldik. Birinci sorumuzda İsmail ve Eray her birinin üzerinde birer doğal sayı yazan 9 adet top ve bu topların atılacağı 4 adet kutu ile ilgili bir oyun tasarlanmıştır. Toplarımız burada. Topların üzerinde yazan sayının çarpanı veya katı kullanılarak atılacağı kutular belirlenmiştir. Toplar ve atılacakları kutularla ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. 11'in katı olan sayının yazılı olduğu toplar birinci kutuya. Birinci kutuya atılan sayılarımız 11'in katı 99 bir de 55. O zaman şuraya 55 atacağız. Bir de 99 atacağız. Bu iki topumuz gitti. Çarpan sayısı en az olan sayının yazılı olduğu top ikinci kutuya atılacaktır. O zaman bütün topların çarpan sayısını bulalım. 1 çarpı 10, 2 çarpı 5. Burada 4 tane çarpanımız. 1 çarpı 14, 2 çarpı 7. Burada 1 çarpı 15, 3 çarpı 5. Başka da yok sanırım. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. Bunun 8 tane çarpanı. 38'in çarpanlarına bakalım. 1 çarpı 38, 2 çarpı 19, 49 da 1 çarpı 49, 7 çarpı 7. Bir tane 7'yi alıyoruz. 75'in çarpanları 1 çarpı 75, 2 olmuyor.
3 çarpı 25 4 olmaz. 5 çarpı 15 olabilir. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yine 15 çarpı 5 yazacağız. Tekrar yazmaya gerek yok. O zaman çarpan sayısına baktığımızda bunun 4 tane çarpanı, bunun 4 tane, şunun da 4 tane, 2, 4, 6, 8 tane çarpanı bulunuyor. Bunun 4 tane, bunun 3 tane, bunun da 6 tane çarpanı bulunuyor. Çarpan sayısı en az olan sayının yazılı olduğu top, çarpan sayısı en az olan sayımız 49. O zaman buraya atılan sayımızın 49 olması lazım. Bölen sayısı en fazla olan sayının yazılı olduğu top 3. kutuya. Bölen çarpan aynı şey. Çarpan sayısının yani bölen sayısının en fazla olduğu top 24 yazılı olan top. Bunu da 3. kutuya atacağız. Sonrasında kalan toplar 4. kutuya atılacaktır. Bu 49'u sildim. Sonrasında 24 atılmıştı. Kalan toplarımızı buraya yazacak olursak 10 yazdık, 14 yazdık, 15 yazacağız, 38 yazacağız, bir de 75 yazacağız. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız denilmiş. Birinci kutudaki topların üzerinde yazan sayıların farkı. Birinci kutuda 99 ile 55 bulunmakta. Farkını alırsak cevabımız 44 C şıkkı olacaktır. B'de 2 ve 3. kutuda bulunan topların üzerindeki sayıların toplamı. İkinci kutudaki sayımız 49, üçüncü kutudaki sayımız 24. Şurada 49 ile 24 topladığımızda 9, 4 daha 13, elde 1, 4, 2 daha 6, elde 1, 7 oldu. Cevabımız 73 olacaktır. En fazla sayıda top bulunan kutudaki topların üzerinde yazan sayıların toplamı. En fazla sayıda top bulunan kutumuz 4. kutu. Bu sayıların toplamını aldığımızda sayılarımızı burada toplayalım. Bu şekilde topladığımızda 4, 5 daha 9, 8 daha 17, 22, 22'nin ikisi elde 2, 1, 1 daha 2, 3, 6, 13, 2 daha 15 olacaktır. 152 olacak. Baktığımızda 152 D'de cevabımız D olacaktır. İkinci sorumuzda Kerem Bey bir beyaz eşya mağazasından buzdolabı almak istiyor. Bu mağazada satılan buzdolabına ait 3 ödeme seçeneği görselde verilmiştir. Buzdolabının fiyat etiketinde 5 basamaklı sayının 10 binler basamağındaki rakam 3. Şimdi 5 basamaklı 10 binler basamağında 3 bulunuyor.
Onlar ve binler basamağındaki rakam ise onlar basamağı 8, bir de binler basamağı da 8'miş. Tüm ödeme seçeneklerinde her bir taksit tutarı TL cinsinden doğal sayıya karşılık geldiğine göre buzdolabının fiyatı kaç TL olabilir denilmiş. Şimdi 1, 2, 3 tane ödeme seçeneğimiz var. 4 taksit yapılabiliyorsa bu sayının 4'e kalansız bölünebilmesi lazım. Yani son iki basamak 4'ün katı olacaktır. Şıklara baktığımızda son iki basamağı 4'ün katı olan 80, bu da 80, bu da 80, bu 08, bu olmaz. Bir de ilk iki basamağın 38 olması lazım. A da gitti. İkinci ödeme seçeneğinde 5 taksit diyor. 5'e bölünebilmesi için birler basamağının 0 ya da 5 olması lazım. 5 olmaz, 0 olacak. Üçüncü ödeme seçeneğinde 5000 TL peşin 9 taksit. Bundan 5000 TL'yi çıkardığımızda 9'un katı olan bir sayı elde etmemiz lazım. Şurası 3, bu da 3. Bunu bilmiyoruz. Bunun 8, bunun 0 olması lazım. Bu sayımızın rakamlar toplamını aldığımızda 9 taksite bölünebildiği için 9'un katı olması lazım. 3, 3 daha 6, 8 daha 14. 14'ü hangi rakamla toplarsam 9'un katı olur. Yani 18 olur. 4 ile buraya gelen sayının da 4 olması lazım. Yani sayımızın 38.480 olması lazım. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Üçüncü soruda Fatih ve Harun oklarla dikdörtgen şeklindeki hedef tahtasına üçer atış yaparak her defasında okları farklı bir bölmeye isabet ettirmişlerdir. İsabet ettirilen bölmede yazan sayı asal sayı ise oku atan kişi 15, İsabet ettirilen bölmede yazan sayı asal sayı değilse oku atan kişi bu sayının en büyük asal çarpanı kadar puan almıştır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız denilmiş. Fatih'in 3 atış sonunda alabileceği en fazla puan istenilmiş bizde. Şimdi sayımız asal sayısı 15 puan. Asal sayı değilse en büyük asal çarpanı kadar puan alacaktır. Baktığımızda 38 asal değil. Asal sayıları belirleyelim. 23 asal, 34 asal, 47 asal, 84 asal değil, 19 asal. Başka da asal sayımız yok. 38'i 2 çarpı 19 şeklinde yazdığımızda en büyük asal çarpanı 19'dur. Yani 38 isabet ettirdiğinde alacağı puan 19'dur. 16'nın asal çarpanlarını bulduğumuzda 2'ye bölsek 8, 2'ye bölsek 4, 2'ye bölsek 2, 2'ye bölsek 1.
Bunun da asal çarpanı 2 olduğunda 16'yı vurursa alacağı puan 2 olacak. 87'nin asal çarpanlarını bulalım. 2'ye bölünmez, 3'e bölsek 29, 29 asaldır, 29'a bölsek 1. En büyük asal çarpanı kaçtır? 29. 87'yi vurduğunda alabileceği puan 29 olacaktır. 36'nın asal çarpanlarına baktığımızda 36'nın da asal çarpanlarını bulalım. 2'ye bölsek 18, 2'ye böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Asal çarpanları 2 ile 3'tür. 36'yı vurduğunda alabileceği puan 3 olacaktır. Şunu da 3 olarak işaretleyelim. 34 2 çarpı 17 şeklinde yazdığımızda en büyük asal çarpanı 17'dir. Alabileceği puan 17'dir. Bunlar da asal sayı vurduğunda alacağı puan 15'tir. 84'ü asal çarpanlarına ayırsak 2'ye böldük 42, 2'ye böldüm 21, 2'ye bölünmez 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. En büyük asal çarpanımız 7, 7 puan alacaktır buradan. 20'nin de asal çarpanlarını yine aynı şekilde bulalım. 10, 2, 5, 5, 1 olacaktır. En büyük asal çarpanı 5 olduğundan 20'yi vurursa 5 puan alacak. 19 asal olduğundan asal sayı olduğunda 15 puan. 75'in asal çarpanlarını alalım. 2'ye bölünmez, 3'e bölsek 25, 5'e bölsek 5, 5'e böldük 1. En büyük asal çarpanı 5 olduğundan buradan da 5 puan alacaktır. 22'nin asal çarpanları 2'ye bölsem 11, 11'e bölsem 1. En büyük asal çarpanı 11 olduğundan 22'de vurduğunda alabileceği en yüksek puan 11 olacaktır. A'da Fatih'in 3 atış sonunda alabileceği puan en fazla. Şimdi burada alabileceği puanlar en fazla her defasında farklı bir bölgeye isabet ettirdiği için 29 artı sonrasında 19 alabilir. Artı bir de şunu vurdu, şunu vurdu. Bir de daha sonra seçebileceğimiz en büyük sayı 17 olduğundan 17'yi alabiliriz. Alabileceği en yüksek puan da 19'da 16, 17'yi toplasak 36, 29'da toplasak alabileceği en yüksek puan en fazla 65 olacaktır. Harun sadece bir atışı asal sayı olmayan bölgeye isabet ettiğine göre alabileceği puan en fazla kaçtır? Sadece bir atışı asal olmayan bölgeye isabet etmişse ve en fazla puan soruluyorsa burada alabileceği en yüksek puan kaçtır asal olmayanlarda? 29'dur. 29'u aldı. Diğer ikisi asal olduğunda 15, 15 alacaktır. Çünkü asal sayıyı vurduğunda alabileceği puan 15'ti. Bunları topladığımızda 30'u 29 ile topla alabileceği en yüksek puan 59 olacaktır Harun'un. Ahmet 180 kilogram pirinç ile 360 kilogram bulguru birbirine karıştırmadan hiç artmayacak şekilde en fazla 16 kilogram ürün alabilen poşetlerin her birine eşit miktarda dolduruyor.
Buna göre Ahmet'in her bir poşete doğal sayı cinsinden kaçar kilogram pirinç veya bulgur doldurabileceğini bulunuz. Şimdi Ahmet 180 kilogram pirinç ile 360 kilogram bulguru birbirine karıştırmadan hiç artmayacak şekilde en fazla 16 kilogram ürün alan poşetlere yerleştirecek eşit miktar. Poşetlere alınan miktarın 180 ile 360'ın ortak böleni olması lazım. Ortak bölenleri yazdığımızda 180'in çarpanları 1 çarpı 180, 2 çarpı 90, 3 çarpı 60, 4 çarpı 45, 5 çarpı 36. Şuradan devam edelim. 6 çarpı 30, 7 olmaz, 8 olmaz, 9 çarpı 20 olabilir, 10 çarpı 18 olabilir, 12 çarpı 15 olabilir. Bir de 360'ın çarpanlarını yazalım. Aslında 180 360'ın çarpanı olduğu için buradaki bütün çarpanlar aynı zamanda 360'ın çarpanlarıdır. Burada 16'dan küçük bütün sayıları yazabiliriz. Yine de biz 360'ın çarpanlarını da yazalım. 1'e 360, 2'ye 180. Bak 180 çarpanı olduğu için 180'in bütün çarpanları burada da geçecektir. 3 çarpı 20, 120, 4 çarpı 90, 5 çarpı 36, 6 çarpı 60, 8 çarpı 45, 9 çarpı 40, 10 çarpı 36, 12 çarpı 30, 13, 14, 15 çarpı 24, 16, 17, 18 çarpı 20 olacak. Ortak olanlar 1'ler, 2'ler, 3'ler, 4'ler, 1, 2, 3, 4, 5. Sonrasında 6 bulunuyor burada. 6, 9, 6, 9, 10, 12. Burada da 10, 12, 15, 18, 20. Şurada da 18, 20. Bir de 30. Tabii en fazla 16 olduğu için biz 18'i, 20'yi bir de 30'u almayacağız. Alacağımız değerler 1 olur, 2 olur, 3 olur, 4 olur, 5 olur, 6 olur. Bir de ortaklarda 9, 10, 12, 15 kilogram olacaktır. Beşinci soruda bir parktaki yürüyüş yolunun her iki kenarında başında ve sonunda da olmak üzere aydınlatma direkleri eşit aralıklarla görseldeki gibi dikilmiştir. Yürüyüş yolunun uzunluğu 280 ile 300 metre arasında olduğuna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız denilmiş. Aydınlatma direklerinin kalınlıkları önemsiz. Burada 15, 15, 15 şeklinde gidiyor. Burada da 20, 20, 20 şeklinde gidiyor. Yani bu uzunluğun 15 ile 20'nin ortak katı olması lazım. Şimdi 15'in 20'nin katlarını yazalım. 20, 40, 60, 80, 100, 120 şeklinde gidecektir. Burada da 15'in katlarını yazdığımızda 15, 30, 45, 60, 75 şeklinde gidecektir. Baktığımızda ortak katımız 60. Yani bu uzunluğun 60'ın katı olması lazım. Bir de yolun uzunluğu 280 ile 320 arasında olduğu için biz 60'ın katlarından ilerleyip 280 ile 320 arasında gelene kadar devam edeceğiz. 60, 120, 180, 240, 300, 360. Bu aralıkta olan uzunluğumuz 300 olduğundan yolun uzunluğu 300 metre olacaktır. Şimdi sorulara baktığımızda yürüyüş yolunun uzunluğu kaç metredir? Az önce yapmıştık zaten, 300 metredir. Yürüyüş yolunun kenarlarına toplam kaç aydınlatma direği dikilmiştir? Şimdi 300 metre 15'er metre aralıklarla dikildiğinde 300'ü burada 15'e böldük. 20 tane aralık bulunuyor. Şimdi burada aralıklara baktığımızda mesela 2 tane aralık olduğunda direk sayısı 1, 2, 3 tane. Burada 20 tane aralık olduğunda aydınlatma direği sayısı 20'nin bir fazlası 21 tane direk olacaktır. Öbür tarafta da yine aynı şekilde 300'ü 20'ye böldüğümüzde, şurada 300'ü 20'ye böldüğümüzde 15 tane aralık olacaktır. Direk sayısı da bir fazlası olduğundan 16 tane direk olacak. Toplam aydınlatma direği sayısı 21 ile 16'yı topladığımızda 37 olacaktır. Yürüyüş yolunun kenarlarına karşılıklı olacak şekilde aynı hizaya kaç aydınlatma direği çifti denk gelmektedir denilmiş. Şimdi burada 20 ile 15'in ortak katı 60 olduğundan her 60 metrede bir aydınlatma direkleri karşılıklı olacaktır. Şimdi şu şekilde 300 metre yolun başında ve sonunda da olacaktır. Her 60 metrede bir karşılıklı aydınlatma direkleri olacak. Bu 60 bu şekilde 300'ü 60'a böldüğümüzde 5 tane aralık olacak. Bu 1, bu 2, şu 3, 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Aralıklar şu şekilde 60'ar metre. Şurası biraz uzun oldu ama hepsinin eşit olması lazım. Karşılıklı olacak şekilde aynı hizaya gelen direklerimiz, bir tanesi burada mesela, bir tanesi burada. Bu bir çift, bu ikincisi, şu üçüncüsü, 4, 5, 6 tane olacaktır. 6 tane aynı hizaya denk gelen aydınlatma direği çifti denk gelmektedir. Bu şekilde yazdık. 6 tane aydınlatma direği çifti denk gelmektedir dedik. 6. sınıf matematik ders kitabını izleme testi ve ölçme değerlendirme sorularını cevapladık. Kanala abone değilseniz kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.